Herkese merhaba, yeni videoyla karşınızdayım. Bu video biraz spontane bir video oldu. Çünkü şu an işten geldim. O yüzden biraz yorgunum. Saçım başım biraz dağınık olabilir. Her neyse. Gelen kargoları açacağım. Normalde ben kargoları her zaman değil ama genelde kargoları önceden açardım. Video çekecek anda gelmedikleri için. Ondan sonra da videoda tekrar sanki açıyormuşum gibi yapardım. Ki bunu da genelde söylerdim zaten, ben açtım ama burada tekrar açıyorum diye. Bu sefer öyle değil. Kitapların hepsini sizin karşınızda ilk defa açıyorum şu anda. Hemen açmaya geçelim. Şöyle 3 paket, 3 kutu paket kargom var. Kitap kargom var tabii ki. Makyaj malzemesi açacak halim yoktu ama önceki videoda makyajımla ilgili çok olumlu yorumlar yapmışsınız. İsterseniz makyaj malzemesi de açabiliriz. Neyse tamam, şaka yaptım. Bir kısmını ikinci el olarak aldım. Böyle yeni gibi olanlardan aldım. Bir kısmı yeni aldım. Zaten sıfır aldım yani. Bu yeni aldığım kitaplardan. Bunu kitapist.com diye bir siteden aldım. Orada istediğim bir kitap vardı. Baskısı tükenen ve başka sayfalarda 90 liraya falan satılan bir kitap. Evet. Bu kargonun içinde o var. Şuradan keseceğim önce bir saniye. Paketi biraz, biraz fazla paketlenmiş. <laughs> Gerçekten şu an açmaya çalışıyorum. Açmaya çalışıyorum. Makası şuraya koyayım. Allah'ım inşallah açmaya çalışırken kitapları patates etmem. Tamam. Şu an şuradan şeye ulaştım. Tamam. İlk olarak şunu göstereyim. Paramparça Prens'i aldım. Şöyle gördüğünüz gibi bu kenarlarında ufak tefek çarpmalar olsa bile mavi çok iyi ya. Şu Paramparça Prens yazısındaki mavi. Yazı da çok iyi aslında, kapak. Bilmiyorum, insanlı kapakları sevmem ama bu çok çirkin değil. İlk kapağın, yani ilk kitabın kapağı da güzel. Kağıt Prenses'in. Bu onun ikincisi. Kağıt Prenses'le ilgili zaten yorumumu yapmıştım. Instagram hesabımda bir IGTV videosu olarak 5 dakikalık bir yorum yapmıştım. Eğer izlemediyseniz ona hemen gidip bakabilirsiniz. Şehir Kütüphanesi hesabından. Bu ikinci kitap. İkinci kitabı İngilizce başlamıştım ama tabii ki Türkçe okumak daha rahat geliyor yani. Almış bulundum. Bunun ardından şu makası şuradan çekeyim. Diğer bir kitabımız. Bu alışverişi asıl yapma sebebim olan kitap. Bir yerinde bir hasar var mı? Yok! Yaşasın! Sarah J. Maas'ın Hilal Şehir kitabı. Hilal Şehir kitabı. Bunun baskısı çok hızlı şekilde tükenmiş. Herhalde 10 tane falan bastılar ilk baskıda. Şu anda kalan yerlerde de genelde şeye satılıyor. Yani 65, işte 80, 90 küsür falan. Ben bunu 55'e aldım. Anne eğer izliyorsan özür dilerim. <laughs> Her neyse, en uygun fiyata aldım ama.
Şöyle dursun. Hiçbir yerinde bir hasar yok. Derken şu köşesinde ufak bir çarpma olmuş. Neyse, çok önemli değil. Yani gerçekten bu dediklerim büyük hasarlar değil. Şu an memnunum yani yaptığım siteden. İlk kez bu siteden alışveriş yapıyorum. Bunda da herhangi bir sorun yok. Toprağın Sonu 3. kitabı bu. Hava Uyanıyor. Serinin adı Hava Uyanıyor muydu? Emin değilim. O serinin 3. kitabı, 2. kitabı henüz bende yok. O da gelecek. Evet tamam, ilk kargo bu kadardı. Sonra şu paketi açayım. Yani ilk kargodan şuradaki 3 kitap çıktı eğer gözüküyorsa. Sonraki şu ikili paketi açacağım. Bunlar benim ikinci el olarak aldığım kitaplar. İkinci el olarak nereden kitap aldığımı hala bilmeyenleriniz varsa kestiğim yere bakar mısınız? Yani kesin paketin kocaman kısmı açılmıştır. İkinci el olarak Nadir Kitap'tan alışveriş yapıyorum. Orada çeşitli sahaflar kendilerine böyle sayfa açıyorlar ve siz sahafların işte hangi yayın evlerinin hangi kitapları varmış falan filan hepsine bakabiliyorsunuz. Kendi yaşadığınız şehirdeki sahaflar da olabilir. Başka yerlerde olabilir falan. Bu sahaftan ben daha öncesinde de kitap almıştım. Şeyi almıştım. Buz ve Ateşin Dünyası'nı almıştım. Şu kocaman baskı, işte ejderhaların dansı vesaire vesaire, işte onların resimli o şeyi olan kitap. Bir de şeyi almıştım. Beren ile Lúthien diye bir Tolkien'in şeyi vardı, kitabı vardı, kısa bir romanı. Onu almıştım. Aynı onları aldığım sahaftan yaptım bu alışverişi. Çünkü geçen sefer de hem çok uygun almıştım hem de çok şey gelmişti, düzgün gelmişti. Bu bir parçası. Hemen gösteriyorum. Bayağı iyi sarmışlar, sarmalamışlar. Şöyle şuradan açayım. Bayağı şu an sıfır kitap almışım gibi bir paket bu. Normalde bunlar ikinci el kitap. Yani yeni gibi olan kitaplar. Hemen gösteriyorum. İlk olarak, evet bu yeni gibi değil. <laughs> Şaka yaptım. Yani şurasında hafif böyle bir kıvrılma olmuş. Yabancı yayınlarından çıkan Kırık Kalpler kitabını aldım. Bu bir genç yetişkin kitabı. Bu ara genç yetişkin kitaplar okumaktan çok keyif aldığım için bunu aldım. Bu kitapları da şeye aldım böyle hani 7 lira 10 lira falan filan öyle fiyatlara aldım. Tek tek hepsini hatırlamıyorum. Kırık Kalpler şöyle koyayım. Onun ardından yine yabancı yayınlarından çıkan Mia Sheridan'ın Leo'sunu aldım. Ben bu yazarın daha önce Başka Dilde Aşkını okumuştum. Hoşuma gitmişti. O yüzden merak ettim ve bu kitapları alırken de şey yaptım. Hani 1000 kitaptan yorumlara falan baktım. Olumlu yorumları vardı. O yüzden aldım. Bir Başka Mavi'yi aldım. Yakın zamanda Amy Harmon'ın şey kitabını bitirdim. Sonsuz Artı 1'i bitirdim. Bayağı da beğendim. Hoşuma gitti. Bir Başka Mavi'yi de Bibliograf'la yaptığımız yayında söylemişlerdi. İşte ha yazarın o kitabı da vardı. Çok güzeldi. Sonsuz Artı Bir güzel mi? Sen işte beğendin mi falan filan diye sormuşlardı. O yüzden bu kitabı da almaya karar verdim. Oy şişemi kıracağım. Yeni aldım şişemi. Yıldızlı şişem. Tam şurada da çöp var. Neyse. Onun ardından Baskısı tükenen bir kitap aldım. Ateş serisinin yazarının Karen Annie Mary, öyle bir şey yazarın adı. Öyle bir şey yani. Hatırlamıyorum tam şu an. O hanımefendinin baskısı tükenen bir şeysi var, serisi var. İlk kitabın baskısı yok sadece. Bir de o kitabı aldım. Bu aynı sahaftan. Bu aldıklarım son şu an gösterdiklerim hepsini zaten aynı sahaftan aldım. Alışverişimden de memnun kaldım. Dediğim gibi ikinci el kitap almak istiyorsanız ve hani sahaf sahaf dolaşamayacaksınız. Bulunduğunuz şehirdeki sahafta yoksa bulunduğunuz şehirdeki sahafların yerini bilmiyorsanız falan filan şey yapabilirsiniz. Hani oradan bakabilirsiniz. Hangi sahafta ne kitap var, aradığınız kitap var mı falan. Şey diye de yani çok ucuza bulacaksınız falan diye bir garantisi yok. Ama şey yapabilirsiniz, hani denk getirirseniz çok uyguna bir şeyler bulabilirsiniz. Onun dışında bu şeyde nerede? Ha. Tamam, benim bu baskısı tükenmiş dediğim kitap şuydu. Sisli Dağların Ötesinde. Bu kitap 20 liraya çıkmış zaten satışında. Ben bunu baskısı tükendiği için 30'a aldım. Başka yerlerde baya böyle 50-60 falan şeklinde gidiyor normalde fiyatı. Baskısı tükenince gözünü çıkarıyorlar. Öyle olmamıştı. Benim hoşuma gitti o yüzden. Şöyle göstereyim. Yazarın Ateş serisini de severim bu arada. Bayağı severim. Sonrasında çevirisi bozmuş olsa bile, bayağı bozmuş olsa bile severim. Şöyle bir kitabım var. Bunun filmi de varmış. Filmi izlememiştim. Ama madem aşk kitapları okuyoruz diye bunu ve aynı yazarın şu kitabını aldım. Şöyle göstereyim. Hep seni bekledim. Aşkın Seçimi. Şimdi isimlerini okuyunca sanki böyle şey kanayan gül gibi öyle bir etki vermiş <laughs> olabilir size. Ama o çok olumlu yorumları olan kitaplar bunlar. O yüzden şöyle koyayım. Kitaplar hakkında da bayağı beklentim yüksek. Bunun yanındaki yazı çok görünmüyor sanki. Bir tuhaf yazmışlar. Neyse. Onun dışında da İki Yabancı Olmadan Önce diye bu kitabı aldım. Bununla ilgili de olumlu yorumlar vardı. Kitapların hepsini şuraya koyuyorum. Şu ilk üçü sıfır kitaplar, diğerleri ikinci el kitaplar ama gördüğünüz gibi videoda da gösterdiğim gibi hiçbir yerinde bir sıkıntı yoktu. O yüzden gayet alışverişlerimden memnun kaldım. Şimdi önümüzdeki günleri bu kitapları okuyarak ve orta yerimden çatlayana kadar, gözlerim akana kadar kitap okuyarak geçirebilirim diye ümit ediyorum. Onun dışında ödev yapmam gerekiyor tabii ki. Bu videoyu kapatınca da ödev yapacağım. Neyse, söyleyeceklerimin hepsi bu kadardı. Bu kitaplar arasında okuduğunuz, okumak istediğiniz, yorumunu beklediğiniz, işte olumlu olumsuz yorumunuz olan falan neyse işte beni anladınız. Öyle şeyler varsa yorumlara bunları yazabilirsiniz. Onun dışında 1000 kitabı aktif olarak kullanıyor musun diyenler olmuş. Şöyle, ben kitaplara çok fazla puan veren ve artık eskiden yazdığım gibi Instagram'da o uzun uzun yorumlar yazan bir insan değilim. Yani eskiden Instagram'da yazıyordum şöyle oldu böyle oldu falan filan diye ama şu an aktif olarak videoda anlatmayı daha rahat buluyorum.
Eğer istiyorsanız oradan da paylaşım yapabilirim ama yüksek ihtimal yorum yazmak yerine puan verip alıntı falan atabilirim kitap içerisinden. Eğer istiyorsanız tabii bunu yorumlarda belirtin. 1000 kitap hesabımı da açıklama kısmına eklerim. Şu an çok aktif kullanmıyorum. Bütün okuduğum kitapları orada eklemedim mesela. Öyle hepsine puan vermiş falan değilim ama eğer görmek istiyorsanız, size yol gösterici olacaksa, hani direkt açıp burada bir liste şeklinde hani bana yardımcı olur falan derseniz orayı da daha aktif kullanmaya çalışacağım. Söyleyeceklerimin hepsi bu kadardı. Aldığım kitapların hepsi şunlar. Anne gerçekten tekrar özür dilerim. Şöyle göstereyim. Evet, şöyle koyuyorum. Tekrar kolum ağrıdı çünkü. Her neyse. Söyleyeceklerim hepsi bu kadar. Yeni videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Hafta içerisinde video atmadığım süreçlerdeki paylaşımlarımdan haberdar olmak için Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.